Merhaba arkadaşlar. Bugün size kesirli ifadelerde işlem yapmayı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Kesirli sayılar rasyonel sayılar olarak ifade etmiştik. Bunlara kesirli sayılar da diyoruz. Ee, daha önceki yıllardan, yani liseden veya ortaokuldan kesirli sayılar olarak daha iyi hatırlarsınız bence. Ee, tabii ben şimdi işte yok efendim basit kesir, yok efendim işte tam sayılı kesir veya işte bileşik kesir falan gibi şeylerle uğraşmayacağım. Kesirli sayılarda birkaç işlem yapacağım. Şimdi kesirli sayılara hemen bir örnekle başlayalım arkadaşlar. Mesela toplama işlemlerinde ne yapıyoruz ona bakalım. üç bölü dört, beş bölü altı, iki bölü sekiz diye bir toplama işlemi var arkadaşlar. Paydalarını eşitlememiz gerekiyor hatırlarsanız. Toplama veya çıkarma işleminde paydalarını eşitlememiz gerekiyor. Paydalarını eşitlemek için şöyle bir bakıyoruz. Bunlar paydası kaçta eşitlenir diye hızlıca şöyle bir bakıyoruz. İşte ne var elimizde? sekiz var, altı var, dört var. İşte altı kere dört mesela yirmi dört yapar. sekiz yirmi dörde de bölünüyor. O yüzden mesela yirmi dörtte eşitleyebiliriz bunları biz. Bunu altı ile yirmi dört yapmak için hepsini yirmi dört yapmaya çalışıyorum paydalarını. Bunu dört ile, bunu da üç ile çarptığım zaman arkadaşlar ne olacak? Paydalar eşitlenmiş olacak. Tabi bunu böyle çarpınca, çarparken ne yapıyoruz? Bu altıyı sadece şununla çarpmıyoruz. Aynı zamanda şununla çarpıyoruz. O yüzden çünkü bir kesiri hem pay ve hem de paydayla beraber çarptığınız zaman arkadaşlar bu kesirin büyüklüğü aynı kalmış oluyor. Yani burada da gözüken sayılar büyük olabilir, yükselmiş olabilir ama kesirin normaldeki büyüklüğü aynı oluyor. Yani o hiç değişmiyor. Bir kesirin pay ve paydasını aynı sayıyla çarptığınızda ya da aynı sayıya böldüğünüzde herhangi bir kesirde herhangi bir değer büyüklüğü olmuyor arkadaşlar. Değer sadece bize bir işlem kolaylığı sağlıyor. Zaten o yüzden bu genişletme ve sadeleştirme işlemleri var. Şimdi yapalım işlemimizi. altı kere buradan çarpacağız. altı kere üç on sekiz. Efendime söyleyeyim artı dört kere beş yirmi artı üç kere iki altı bölü, artık paydalar ortak olduğuna göre tek tek yazmıyorum. Bir tane yazacağım arkadaşlar. Ne olacak? Tabii ki de yirmi dört. Buradan arkadaşlar toplama işlemlerini yaptığımızda kırk dört bölü yirmi dört mi yapıyor? Bunu da arkadaşlar sadeleştirebiliriz. Mesela iki tarafı da dörde böldüğünüzde ne oluyor? on bir bölü altı kalmış oluyor arkadaşlar. Aynı soruyu bir de sadeleştirme yöntemiyle yapmaya çalışacağım. Çünkü bu soruyu çözerken dikkatimi çekti. Sadeleştirilebilir bence bu. Sadeleştirilince de yapılabilir. Çünkü iki ile sadeleşebiliyor hepsi. Ama üstteki sayılarda bir problem olabiliyor. Onun da virgüllü şekilde yazacağım. Bakalım bana benim için çok büyük problem oluşturacak mı?
Mesela ne dedik? üç bölü dört artı beş bölü altı artı iki bölü sekiz dediler. Bunu iki ile sadeleştiriyorum. Bunu iki ile sadeleştiriyorum. Bunu da dört ile sadeleştirilebilir gibi duruyor. Bu üçü ikiye böldüğümüzde bir buçuk bölü iki artı beşi ikiye böldüğümüzde iki buçuk bölü üç artı ikiyi dörde böldüğünüzde arkadaşlar sıfır virgül beş bölü iki çıkmış oluyor. Genişletmemiz biraz daha kolaylaştı gibi duruyor. Bunu artık altıda toparlayabilirim ben. Bunu üç ile, bunu iki ile, bunu da üç ile genişletirsek arkadaşlar ne olur? dört buçuk artı beş artı bir nokta beş bölü altı yapmış oluyor. Bu toplama işlemlerini yaptığımızda arkadaşlar ne çıkıyor buradan? Yine on bir bölü altı. Bu biraz da uzattık mı yolu bilemiyorum. Bunu çözerken aklıma bir de böyle bir şey geldi. Bunu da size paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu da bizim hadi ne olsun? İkinci yolumuz olsun. Mesela çıkarma işlemi nasıl oluyor? üç bölü dört eksi beş bölü altı eksi iki bölü sekiz. E, genişletme işlemleri yapacağız yine arkadaşlar. altı ile genişlet. dört ile genişlet. üç ile genişlet. Ne oluyor? on sekiz eksi yirmi eksi altı. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu eksileri buraya taşıdım. Çünkü aslında işlemleri nerede yapıyoruz? Az önce toplama yaparken dikkat ederseniz sadeleştir, yani e, genişlettikten sonra bunları toplamıştık. Yani şuradaki aradaki toplama işlemlerini bunlarla yapmıştım. Bu işlemlerle yapmıştım. Paydaya herhangi bir değişiklik olmuyordu. Burada da arkadaşlar eksi olunca da yine aynı şey. Üstteki sayılarla işlem yapıyorsunuz. Yani ben bu eksiyi alıyorum. Şu üste koyuyorum. Şu eksiyi alıyorum. Şu üste koyuyorum. Paydalarla herhangi bir problem oluşturmuyorum. Çünkü paydalar eşitledim. Paydalar bu şekilde arkadaşlar. Aynı olduğunca problem kalmıyor. Paydamız da neydi? yirmi dört. Buradan eksi sekiz bölü yirmi dört yapıyor. Bu da arkadaşlar ya da direkt sekiz ile sadeleştirelim. Ne oluyor? Eksi bir bölü üçü buluyoruz arkadaşlar. Çarpma işlemine bakalım. Mesela kesirli bir sayıyı çarpma çarparsak nasıl olur? Mesela beş çarpı e, üç bölü dört olduğunda arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar bununla üstteki sayıyı çarpıyoruz. O yüzden arkadaşlar beş ile üç çarptığınızda on beş bölü dört yapmış oluyor. üç bölü dört çarpı beş bölü altı çarpı iki bölü üç.
Arkadaşlar böyle bir çarpma işleminde ne yapıyorsunuz? Ee, yine üsttekilerle üsttekileri, üsttekilerle üsttekileri bunları beraber çarpıyorsunuz. Alttakileri ayrı beraber çarpıyorsunuz. Fakat çarparken şuna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Üsttekilerle bunlar sonuçta böyle bir bölme işlemi var burada. Yani ben bunu bu şekilde yazıp sonra bu aralara çarpı koyduğumda yine yanlış bir ifade olmamış oluyor. Siz de arkadaşlar böyle bir burası bölme işlemi gibi oldu, olduğu için, yani aynı zamanda da bölme işlemi olduğu için sonradan bölmekle uğraşmamak için ben burada gördüğüm şekilde sadeleştirmeler yapıyorum arkadaşlar. Mesela şu üç ile şu üç aynı, birbirini götürüyor. Şuradan işte üç, altı ile iki sadeleşir. Burada mesela üç kalır gibi sadeleştirmeler yapıyorum arkadaşlar. Hatta yapayım. Bununla bu birbirini götürdü. sıfır bir kaldı oralarda. Ee, bununla bu birbirini götürdü ama burada üç kaldı. Bu durumda kalan sayılar ne olmuş oluyor? beş bölü arkadaşlar üç ile dördü çarptığımızda on iki şeklinde oluyor. Yani bütün sadeleştirmeleri yapacağız. Şimdi bir örnek daha yapalım. Bu kez de negatif sayılar olsun önümüzde. Mesela eksi üç bölü dört, eksi beş bölü altı çarpı eksi iki bölü üç diyelim mesela. Burada arkadaşlar çarpımı çarparken, kesirli sayıları çarparken e, negatif sayıları yani işareti ayrı ayrı değerlendiriyoruz arkadaşlar. Önce bir e, önce bir işareti değerlendiriyoruz. Ondan sonra sayıları çarpıma geçiyoruz. Yani işaretler bizim çarpım sonucumuzu etkilemiyor burada. Öyle bir avantajımız var. Yani önce ben neye bakacağım? Önce bu işaretleri birbiriyle çarpacağım. Bunu sonuca yazacağım. Ondan sonra arkadaşlar bu sayıları birbiriyle çarpacağım. Onu da sonuca yazacağım. Benim için sonucu etkilemiyor. Evet, bakalım ne var burada? Bir tane eksi, bir tane eksiyi çarptığınız zaman ne oluyor? Artı oluyor. Bir tane de eksi var. Burada da artı çıktı buradan. Buradaki eksiyle çarptığınızda eksiyle artının çarpımı ne oluyor arkadaşlar? Eksi oluyor. Eksimiz bir yazdık. Şimdi normal e, işle, işaretlemeleri hiç görmeden, yani işaretleri hiç görmeden arkadaşlar, negatifliğini pozitifliğini hiç bakmadan sayıları normal hepsi pozitifmiş gibi çarpıyoruz. İşte ne yapacağız? Sadeleştirmeleri, sadeleştirmeleri yapacağız. Burada üçler birbirini götürdü. Burada bununla eksi birbirini götürdü ama burada üç kaldı. Yine aynı işlem. Aynı sayılar. Aynı sayılar olduğu için arkadaşlar ne olacak? beş bölü on iki bizim sonucumuz oluyor. Ama tabii eksimiz de olduğu için eksi beş bölü on iki olmuş oluyor. Bölme işlemine bakalım bir de arkadaşlar. Çarpma, çıkarma, e, toplamayı hallettik gibi. Şimdi bir de böyle bir ifademiz var. Bize işlemin sonucunu sormuş. En alttan başlayarak ya da en alt şeklinde demeyelim de ne diyelim? En sondan başlayarak. Yani bu kesirin en küçüğünden başlayarak. Şurada bakın kesir ifadeleri büyükten küçüğe doğru azalıyor. Böyle gidiyor. Ama aynı şekilde burası da aynı şekilde olabilirdi. O zaman da ne yapacaktık? Yukarıdan başlayacaktık. Burayı da aşağıdan başlayacaktık. Ama burada yukarıda zaten sadece bir üç sayısı var. Eşitliğin olduğu yerde. Ama e, alt taraf biraz kalabalık duruyor. O yüzden burayı böyle buradan başlayıp işlemleri yapa yapa yukarı doğru çıkacağım arkadaşlar. Bunun çözüm yöntemi bu şekilde. Ne yapacağız? Şöyle üçten iki nasıl çıkar arkadaşlar? Şey üç, üç eksi bir bölü iki diyor. Ne yapacağız? Buraya gidiyoruz. üç çarpı iki diyoruz. altı. altıdan biz biri çıkarıyoruz arkadaşlar burada. altı eksi bir bölü ikiden beş bölü iki kalmış oluyor. Şimdi arkadaşlar bu sayıyı bana diyor ki ikiye böl. Şey iki, ikiyi bu sayıya böl diyor. ikiye bölmek için arkadaşlar bu sayıyı ne yapacağız? Sayıyı ters çevirip çarpacağız. Yani ben şunu kullandığım zaman nasıl olacak? iki bölü aslında burada ne var? beş bölü iki. Bu nasıl çıkacak arkadaşlar? iki çarpı ikinci sayıyı ters çevirip çarpıyorum. iki bölü beş. Bu da arkadaşlar dört bölü beşe eşit olmuş oluyor. Yani buranın sonucu ne olacak? Buranın sonucu dört bölü beş. Şimdi bu sayıyı bir de üçü bu sayıya böl diyor bana. Gördüğünüz gibi şurada bakın. Burada bu sefer diyor ki üçü bu sayıya böl. Yani üç bölü dört bölü beş. Bu da eşittir ne olacak? üç çarpı beş bölü dörtten on beş bölü dört yapmış oluyor arkadaşlar. Şimdi bu sayıyı ne yapacağız? bir, biri bu sayıya bölmemizi istemiş bu sefer de. bir bölü on beş bölü dörtten eşittir bir çarpı dört bölü on beş olmuş oluyor. Ters çevirip çarptığımızda bir zaten sayının çok bir etkisi olmuyor ama ters çevirmesine yaradı, bakın gördüğünüz gibi sayıyı bambaşka bir hale çevirdi. Şimdi arkadaşlar şuradaki iki ile toplayacağız bu sayıyı. Bu sayıyı buradaki iki ile topladığımızda ne oluyor arkadaşlar? iki artı dört bölü on beş aslında, değil mi? Buradan arkadaşlar ne olacak? iki çarpı on beşten otuz, dört ile de toplayınca otuz dört bölü on beş diye bir sayı elde ediyoruz. Şimdi ne kaldı? Şimdi sadece şuradaki üç sayısı kaldı arkadaşlar. Bunu da geldim burada üç bölü otuz dört bölü on beşi işlemini yapıyorum. Ne oluyor arkadaşlar burada? üç çarpı on beş bölü otuz dört yapıyor.
Buradan da arkadaşlar kırk beş bölü otuz dört şeklinde ben sonucumu bulmuş, sonucumu bulmuş oluyorum. Şöyle bir de bu kalemle yazmış olayım. Yani aslında bunu buraya değil de şuraya yazayım. Benim sonucum kırk beş bölü otuz dört olacak. Burada arkadaşlar şuna dikkat edelim. Bakın şuradaki bölü işaretlerinin uzunluğu bizim için önemli. Şuradaki bölü işareti mesela şununla aynı boyutta olsaydı o zaman daha farklı olurdu arkadaşlar durumlar. Biz burada merdivenli gibi böyle böyle gittik. Bu şekilde sırayla gittik. Fakat buradaki bölüm, bölme işlemiyle şuradaki bölme işlemesi aynı boyutta olsaydı şöyle, o zaman muhtemelen şu sayıyı alıp bu sayıya bölmemizi istiyordu. Burada arkadaşlar böyle bir durum yok. Gördüğünüz gibi bölme işareti, bölme işlemleri boyutları hep küçülüyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim.
Bu dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Umarım keyifli bir ders olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.